Seviyorum seni. Susamış ruhuma serp mısralarını. Gecenin karanlığında sözcüklerle kavuşsun yüreklerimiz. Tüm kötü sürprizlerini göze alarak düşlerinin mavisinde kalayım. Gözlerimin bebeğinde kaybol. Hapsedeyim bakışlarımda seni. Konuştuğum hecelerimde kal. Soluduğum havayla dol içime. Oturduğum koltuğum ol. Dinlendir yorgun bedenimi. Burası okyanusu düşlerimizin. Derinliğinde buluştuğumuz, sonunda aşkla kavuştuğumuz, fırtınayla esip savrulan gönlümde aşk yangını, ayrıntılarda gizlenen. Gecemde sen varsın, hayallerimde sen. Sana kendimi anlatamamaktan korkarım. Tam ağrırken saklanır gölgeler. Derinlere işler ışığı güneşin. Ve ben, ve ben sende kalırım. Seviyorum seni. Susamış ruhuma serp mısralarını. Gecenin karanlığında sözcüklerle kavuşsun yüreklerimiz.